Bugün sizlere var olduğuna inanamayacağınız çok güzel bir icattan bahsedeceğim. Bu öyle bir şey ki sadece birkaç gününüzü vererek altmış yıllık bir yaşam deneyimine sahip olabiliyorsunuz. Bu da onu benim gözümde bir nevi bir zaman makinesi yapıyor. Belki fiziksel olarak zamanda geriye gidemiyoruz. Yani bir şeylere dokunamıyoruz ya da bir şeyleri etkileyemiyoruz. Fakat o zamanda yaşamış kişilerin gözlerinden olayları inceleyebiliyor, onların duygularını yaşayabiliyoruz. Aslında size anlattığım bu şeyi bir zaman makinesi olarak tarif etmek, onu biraz küçümsemek gibi bir şey olur. Çünkü aynı zamanda kendimizi bu şeyle geliştirebiliriz. Her gün daha iyi olabiliriz. Hiç gitmediğimiz yerlere gidebilir, o toplumda büyümüş kişilerin duygularını, kültürlerini anlayabilir ve empati yeteneğimizi geliştirebiliriz. Bir gün Japonya'nın Fuji Dağı'nda gezip deneyimler kazanırken diğer gün Avrupa'da seyahate çıkabiliriz. Ve hemen ardından geçmişe gidip batmaz gemi denilen Titanic'te gemi yolculuğu yapabiliriz. Peki size bu şeyin uzun zaman önce icat edildiğini söylesem, hem de çok uzun zaman önce. Mesela kaç yıl önce icat edilmiş olabilir? Tahminleriniz neler? Bekliyorum, bir tahminde bulunun. on yıl önce mi? yirmi? Peki ya yüz yıl? Belki de bin yıl önceden kalma çok gizli bir şeydir. Hiç kimsenin haberi yoktur. iki bin yıl? Hayır. Bu şeyin icadı tam beş bin dört yüz yıl önce. Nasıl? Yeterince merakınızı uyandırabildim mi? Böyle bir şey vardı da benim neden haberim yoktu dedin mi? Aslında bu şey büyük ihtimalle senin de evinde var. Ama sen de büyük bir ihtimalle diğer herkes gibi bu şeyi kullanmıyorsun. Evet, kitaplardan bahsediyorum. Kitaplar dediğimi duyduktan sonra lütfen videoyu kapatıp gitme. Kitaplar, videonun başında da söylediğim gibi bizlerin şu kısacık ömründe diğer insanların deneyimlerini öğrenebilmemiz için var olan yegane şeyler. Bir yazarın yaşamış olduğu deneyimlerini, duygularını sadece birkaç günümüzü vererek tüm ömrü boyunca edindiği deneyimleri alabiliyoruz. Yazar kitabı yazmak için bir ömür yaşıyor. Koskoca bir ömür. altmış, elli, belki seksen. Ama biz sadece birkaç günümüzü vererek onun tüm bu deneyimlerini elde edebiliyoruz. Yazar tüm bu hayatını yaşadıktan sonra bizlere edindiği deneyimleri küçük, mini minnacık bir vitamin hapı gibi sunuyor. Tamam, tamam kabul ediyorum. Bazı kitaplar vitamin haplarından biraz daha büyük. Ama seksene yirmi kuralını aklımızdan çıkarmayalım.
Yazarın bu yazdığı şeyler onun hayatında önemli gördüğü, barındırdığı duyguların sadece yüzde yirmilik kısmı. Ve bu yüzde yirmilik kısmındaysa onun için önemli olan bütün yüzde seksenlik deneyimler var. Kitapların benim için öneminden bahsettim. Ama kitap okumak bana göre değil. Bilgi her yerde. Kitap okumak çok eskide kaldı, çok demode bir şey diyenler olacaktır. Hatta onu videonun başında bir zaman makinesine benzetmeme rağmen onun zaman kaybı olduğunu söyleyenler bile olacaktır. Umarım o arkadaşlar hala buradadırlar ve onlarla paylaşacağım bu araştırmaların verilerini görürler. Yetişkinler üzerinde on dokuz günlük bir araştırma yapılmış. Bu on dokuz gün boyunca bireylerin, deneklerin beyinlerinin dinlenim hali ölçülmüş. İlk beş gün ve son beş gün denekler hiçbir şey yapmamışlar. Sadece boş boş durmuşlar. Ama arada kalan dokuz gün boyunca bir roman bitirmişler. Ve araştırmanın sonucunda kitap okumanın beynin çeşitli bölgelerini kısa ve uzun vadeli olarak değiştirdiğini gözlemlemişler. Yani kitap okuyunca beynimizde hem kısa vadeli hem de uzun vadeli olarak değişimler, gelişimler oluyor. Küçük arkadaşlarım sakın yetişkinleri etkiliyormuş, o zaman ben okumam falan demeyin. Çünkü sizler için yapılan araştırmalar da var. Mesela sekiz on yaşındaki yetmiş iki çocuğun gözlemlendiği bu araştırmada çocuklara altı ay boyunca kitap okutturmuşlar. Araştırmanın gösterdiğine göre kitap okumak beyindeki beyaz maddeyi olumlu yönde etkiliyormuş. Beyindeki nöronların gövdeleri beynimizdeki gri maddeyi oluştururken bu nöronlar arasındaki iletişimi de beyaz madde sağlıyor. Ve aynı zamanda bilginin işlenmesini sağlıyor. Hani videoya başlarken bilginin artık her yerde olduğunu söyleyenler olduğundan bahsetmiştim ya. Evet, aslına bakarsanız haklılar. Bilgi artık her yerde. Ona çok kolay bir şekilde ulaşabiliriz. Artık telefonla ulaşmak kadar kolay istediğimiz tüm bilgilere ulaşmak. Fakat bu bilgiyi anlamanın ve kavramanın beynimizdeki beyaz maddelerle çok ilgisi var. Ne kadar çok kitap okursak o bilgiyi işleme hızımız da o kadar artar. Üstelik size iyi bir haberim de var. İlla bilimsel makaleler, kişisel gelişim kitapları veya sıkıcı ders kitapları okumak zorunda değilsiniz. Hatta yüz kişi üzerinde yapılan şu araştırmada bazılarına bilimsel makaleler, bazılarına ise kurgusal hikaye kitapları okutturmuşlar. Ve sonuç olarak bilginin işlenmesinde kurgusal kitap okumanın daha iyi olduğu gözlemlenmiş. Aynı zamanda yapılan başka bir araştırmada kurgusal kitap okurlarının empati kurma yeteneğinin diğerlerine göre daha yüksek olduğu ortaya çıkmış. Doğal olarak biz bu kişilerin daha açık görüşlü ve yeniliklere daha yatkın olduğunu söyleyebiliriz.
Kitap okumanın araştırmalarla kanıtlanmış daha birçok etkisi var. Zekayı, odaklanmayı, algılanmayı arttırdığı, stresi azalttığı, düzenli okumanın ilerleyen yaşlarda görülen beyindeki işlev azalmasını engellediği ve mental hastalık risklerini azalttığı bu etkilerden sadece birkaçı. Tüm bu söylediklerim sizler için ikna edici değilse bir de şunu dinleyin. Dünyadaki zengin insanları hepimiz neredeyse hemen hemen biliyoruz. Mesela Bill Gates. Bill Gates bunlardan biri. Dünyanın en zengin ikinci insanı. Bill Gates'in iki bin on dokuzdaki yıllık kazancı on iki milyar dolar. Evet, on iki milyar dolar. on iki milyar dolar. Söylemesi kolay, yazması da. Ama gelin bir matematiğe dökelim bu işi. on iki milyar bölü üç yüz altmış beş. otuz iki milyon dokuz yüz bin dolar günlük kazanç yapar. Evet, bu, bu adam neredeyse otuz üç milyon dolar kazanıyor günlük. O da bir milyon üç yüz yetmiş bin dolar saatlik kazanç yapar. yirmi iki bin dokuz yüz dolar da dakikada kazandığı para. Peki saniyesini de hesaplayalım mı? Belki de çoğunuz hesaplıyordur bile. Ha? Endişelenmeyin, ben sizin için söyleyeyim. üç yüz seksen dolar saniyelik kazanç. Yani bu adam saniyede asgari ücretten daha fazlasını kazanıyor. Peki siz böyle bir adam olsaydınız? Hadi hayal edelim. Hayal etmek parasız. Yani para ödememize gerek yok bunun için. Siz böyle bir adam olsaydınız, vaktinizi kitap okuyarak geçirir miydiniz? Her gün kitap okuduğunuz yetmezmiş gibi yılda iki kez, bir hafta boyunca her şeyden uzaklaşıp tüm gün sadece kitap okur muydunuz? Dünyanın problemlerine kitaplarınızı okuyarak çözümler arar mıydınız? Bill Gates tam olarak bunu yapıyor. Senede iki kez birer hafta boyunca birbirinden değişik kitapları seçiyor ve kulübesinde okuyor. Bazı notlar alıyor, tamam, hepsini belki de okumuyor bütün kitapların. Ama çıkardığı notları dünyayı değiştirmek, daha güzel bir yer yapmak için kullanıyor. Bu haftanın adına da Think Week diyor. Ve bu hafta boyunca kitaplardan başka hiçbir şey yapmıyor. Peki sorumuza geri dönelim. Hayal ediyorduk yani. Bill Gates kadar zengin olsaydınız kitap okur muydunuz? Büyük ihtimalle hayır. Peki bu insanlar neden kitap okuyorlar? Yani biz beğenelim ya da beğenmeyelim, kabul edelim ya da etmeyelim, bu zengin insanların çoğu kitap okuyor. Ama eğer zaman kaybettiren demode bir şey olsaydı, inanın bana arkadaşlar, herkesten önce bu insanlar bu işi yapmayı bırakırlardı. Ve bir daha asla kitap okumazlardı. Beni yanlış anlamayın, ben de o kadar kitap okumuyorum. Hatta kitapları sevmem Barış Özcan sağ olsun bu son üç yılı dayanıyor.
Bu videoda sizlere sadece kitap okuyun, kitap okumak çok önemli, kitapsız bir hayat olmaz demek istemiyorum. Eğer sizler de isterseniz eskiden Barış Özcan'ın yaptığı OKU serisine devam etmek istiyorum. Belki onun kadar iyi seslendiremem. Belki sizlere hitap edemem. Ama sizler için elimden geleni yapmak istiyorum. Belki ben de Barış Özcan gibi birisinin içindeki kitap sevgisini uyandırabilirim. Perşembeden perşembeye saat beşte OKU serimize başlamak istiyorum. Eğer sizler de destekler ve okumamı istediğiniz kitap kısımlarının fotoğraflarını okur musun Ülgar Bakbak yazarak Instagram'da paylaşırsanız seve seve seçer ve okurum. Kitaplar beynimizin besinleridir. Lütfen beyinlerimizi aç bırakmayalım. Her hafta yayınladığım bilgilendirici videolara ilk sen ulaşmak istersen abone olduğundan ve bildirimleri açtığından emin ol. Böylelikle kanala da çok büyük bir destek vermiş olursun. Aynı zamanda videoyu yararlı bulduysan, daha fazla kişinin kitap okumasını istiyorsan beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. İyi ki varsınız. Ben Ülgar. Perşembe günü görüşmek üzere. Instagram'da okumamı istediğiniz kitap kısımlarını bekliyorum.